Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Sevgili kardeşlerim, yine Allah dostlarından öğütleri okumaya devam ediyoruz. Çünkü o büyük insanların, o hak aşıklarının isimleri anıldığı yere bile rahmetin indiğini Peygamberimiz haber veriyor. Onların isimlerinin zikredildiği yere Allah'ın rahmeti, mağfireti iniyor. İnşallah onlardan da istifade etmiş olmak ve onlardan feyizlenmek hepimize nasip olmuş olur. Evet. Mevlana Hazretleri oğlu Sultan Veled'e şöyle bir nasihatte bulunmuş. Oğlum diyor, cennette olmak istersen, ki herkes ister tabi, ama Mevlana oğlu Sultan Veled'e öyle diyor. Oğlum diyor, cennette olmak istersen herkesle dost geçin. Kimseye kin tutma. Herkese tevazu göster. Zira alçak gönüllü olanlar gönüllerin sultanı olurlar diyor. Evet. Hakikaten mütevazi insanlar, alçak gönüllü insanlar herkes tarafından sevilirler. Tıbbın babası saydıkları Falso'nun da bir güzel sözü var. Diyor ki, dostlarım size 3 hekim bırakıyorum diyor. 1. Temizlik, 2. Hareket, 3. Perhiz. Evet, temizlik, hareket ve perhiz. İşte sağlığın, tedavinin en güzel yolu bu. Hani Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Musa ile Hazreti Hızır Aleyhisselam'ın karşılıklı konuşmaları ve bazı olayları yaşamaları anlatılır. Kur'an'da biliyorsunuz bunu. Nihayet Hızır Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'dan ayrılacağı zaman Musa Aleyhisselam Hızır Aleyhisselam'dan nasihat istedi. Ne olur bana bir tavsiyede, nasihatte bulun dediği zaman Hızır Aleyhisselam dedi ki, 1. Faydalı ol, zararlı olma. Faydalı ol, zararlı olma. 2. Güler yüzlü ol, asık suratlı olma. Güler yüzlü ol, asık suratlı olma diyor. Hızır Aleyhisselam'ın Hazreti Musa'ya öğütü bu. 3. Seni ilgilendirmeyen işlere karışma. Bir şey seni ilgilendirmiyor mu? Bırak. Ne gereği var değil mi? Karışma ona. 4. Gücün oldukça iyilik et. Daima iyilik et diyor. İşte Hızır Aleyhisselam'ın Hazreti Musa'ya verdiği öğüt. Şimdi bu insanlar Allah dostluğunu kazanmış kişiler. Hızır Aleyhisselam halen hayatta değil mi? Ayrı bir hayatı var onun çünkü. Bu bakımdan Peygamberimiz de şöyle buyuruyor. İttekû firasetul mü'min fe innehu yenzuru bi nurillahi teala. Muhtar-ı Hadis'in 5. sayfasında. İttekû firasetul mü'min fe innehu yenzuru bi nurillahi teala. Müminin ferasetli bakışından sakının. Çekinin biraz. Fe innehu yanzuru bi nurillahi teala. Çünkü o Allah Teala'nın nuru ile bakar. Evet. Feraset dediğimiz şey. Hani derler ya, ülema yanında diline, alimlerin yanında diline sahip olacaksın. Misafirlikte gözüne, evliya yanında da kalbine sahip ol derler. Kalbinden geçeni okur. Senin yüz hatlarından sevginin samimi olup olmadığını Allah'ın ferasetli kulları bilirler. Evet. Feraset nedir veya firaset? Firaset Arapça bir kelime. Ferese kökünden gelmiştir. Feres de at manasındadır. Feraset atça bakış demektir. At gibi bakış. Şimdi bununla ne alakası var diyeceksiniz ama kelimenin menşeini ben size ifade edeyim. Mesela biz baktığımız zaman 90 derecelik bir bakış açısına sahibiz. Baktığımız zaman 90 derecelik bir açı ile gözümüzle görürüz. Fakat atlar 180 derecelik bakış açısına sahiptirler.
Bizim görüş açımızın iki mislisine sahiptir onlar. 180 derece. Düşünün, şuradan her tarafı görüyorlar. Şimdi bizim iki katımız kadar bakış açısı, bu yüzden arabaya koşan atlarda böyle bir gözlük vardır biliyorsunuz. Böyle bir yanda, yani yanları görmesin diye. Çünkü at her tarafı gördüğü için, 180 derece bir görüşe sahip olduğu için onu ayrıca böyle bir gözlük takılır ki dikkatlerini sadece önüne verebilsinler. Yoksa her tarafı görüyor. 180 derece açıda. Dikkati dağılır, yolunu değiştirir. Bunun için atlara böyle bir gözlük takılır. Yani gözlerinin yanına öyle bir şey yapılır. Dikkat ettiyseniz arabaya koşan atlara böyledir. At bir anda birçok yeri ve önündeki olası tehlikeleri görebilme kabiliyetine de sahiptir. At hayvanı, bizim beygir dediğimiz, önündeki birçok yerleri, hatta kendisine gelebilecek tehlikeleri de görme yeteneğine sahiptir. İşte ferasetli dediğimiz zaman ferasetli bakış da çok yönlü göz anlamındadır. Hani bir yönüyle değil, her yönüyle düşünmek, her yönüyle bakmak, her yönüyle görmek. Evet, bütünüyle görmek. Bunun için atça bakış demektir ki feraset, böyle bakıştan sakının diyor Peygamberimiz. Çünkü sizin yüzünüze bakan o ferasetli insanlar sizin kalbinizden neler geçtiğini okurlar. Yaptığın hareketin veya hatta ibadetin yapmacık olup olmadığını, samimi olup olmadığını anlarlar. Bunun için Allah dostlarının yanında kalbine sahip olacaksın. Alimlerin yanında diline sahip olacaksın. Konuşmayacaksın fazla. O konuşmayı alimlere bırakacaksın. Misafirlikte de gözüne sahip olacaksın. Etrafı böyle kolaçan etmeyeceksin. İşte bunlar hep atasözlerimizin dinden alınan, Allah ve Resulünün bize öğretmiş olduğu prensiplerden meydana gelen güzelliklerdir bunlar. İşte ferasetli bakış budur. Hani Fuzuli 1480'de doğmuş, 1556'da ölen Fuzuli'miz var ya, ne diyordu bir şiirinde? Perde çek çehreme hicran günü ey kanlı sirişk, ki gözüm görmeye ol mahlikadan gayri. Edebiyat kitaplarında vardı, lise edebiyat kitaplarında. Ey kanlı gözyaşlarım diyor. Ondan ayrı günlerimde yüzümü perdeleyin. Ta ki gözüm o ay yüzlü güzelden başka bir şey görmesin diyordu. İşte ferasetin bir nevi izahı da bu.
Ve yine Peygamberimiz bakın bize ne güzel haber veriyor. Buyuruyor ki İnna Allahe Teala ibaden ya'rifûnen nâse bittevessem. Allah'ın öyle kulları vardır ki insanları ferasetleriyle tanırlar. Şöyle bir baktığı zaman ne olduğunu o bilir. Ferasetli kullar. Mesela İbrahim Hakkı Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin kitabındaki o kıyafetname vardır. Marifetname kitabında. Önemli bir şey. İnsanın kıyafetiyle, davranışıyla, her şeyiyle insanın ne olduğunu, ne düşündüğünü, ne yapacağını, nasıl bir karaktere sahip olduğunu orada anlatmış oluyor. Evet. Tabii bu feraset bir nevi Allah vergisidir. Okumakla olmaz, çalışmakla olmaz. Allah vergisi bu. İnsan olgunlaştıkça feraseti artar. Yoksa rastgele bir insanda feraset bulunmaz. Okumuştur, öğrenmiştir, tecrübe sahibi olmuştur. Onlar bir de Allah'ın emirlerine harfiyen uymuştur da Allah ona o yeteneği vermiştir. Herkese mahsus değildir bu. Mesela Hazreti Osman radıyallahu anh huzuruna bir gün bir adam gelmiştir. O adama şöyle bir baktı Hazreti Osman. Gözünden günah tutuyor diyor adama. Senin gözünde günah tutuyor. Günah var senin gözünde diyor. Adam da hayret ediyor. Ya Osman diyor, vahiy kesilmedi mi? Ya nereden biliyorsun bunu demek istiyor. Sonunda da itiraf ediyor. Gelirken bir kadına bakmıştım diyor adam. İşte o günahı Hazreti Osman Efendimiz görüyor. Ya dünya boş değil. Hani hiç ummadığın keşfeder esrar-ı derunun, sen alemi kör, herkesi sersem mi sanırsın diyor Ziya Paşa'ya. Sen başkalarını böyle aptal zannedersin ama senin gönlünden geçenleri okuyan insanlar vardır bu dünyada. Ya senin gönlünden geçenleri okuyan insanlar vardır. Yüzüne baktığı zaman senin ne olduğunu anlayan insanlar vardır. Evet. İşte bunlar ilimde ilerlemiş ama irfanda da ilerlemiş. Hani bir şairin dediği gibi, mektebi aşkta Mecnun ile birlikte okurduk. Ben mushafı metheyledim, o Velleyli'de kaldı diyor ya. Mecnun'la beraber biz aynı mektepte okuyorduk ama ben mushafı hatmettim, o hala Velleyli'de kaldı, Leyla'nın adında kaldı dediği gibi işte. İşte demek ki Feraset sahibi olmak Allah vergisi. İster isen marifette olasın âli cenab, ehli irfan eşeğinde yüzünü eyle turab demiş Niyazi Mısri Hazretleri. Hani sen de iyi bir insan olmak istiyorsan, irfan sahibi insanların yanında bulun, onlardan istifade et, feyiz al demek istiyor. Evet. Feyiz almak, istifade etmek herkese mahsus değil. Daha önce de ifade etmiştim. İstanbul Fatih Camii'nde 30 yıl vaaz dinleyen boşnak kadına soruyorlar. Türkçe bilmiyor kadın, Arapça da bilmiyor. Boşnak bir kadın. 30 yıl vaaza gidiyor, dinliyor. Diyorlar ki sen Türkçe bilmezsin. Arapça da bilmiyorsun. Vaazdan ne anlıyorsun? Rumeli ağzıyla konuşuyor. Diyor ki bire kızanım diyor. Başında uçuşan melekleri siz görmüyor musunuz? Ha, kadın feraset sahibi işte. O hoca efendilerin anlattıklarından üzerinde meleklerin uçuştuğunu görüyor kadın. İşte hiç ummadığın insan, hani Ziya Paşa'nın dediği gibi, en ummadığın keşfeder esrarı derunun, sen herkesi kör, alemi sersem mi sanırsın? Sen bu dünyayı boş mu zannediyorsun? Ha, niceler var bu dünyada ya. Senin yüzüne baktı mı ne olduğunu anlar. Ya, evet. Habibi Acem. Bu da bir Acem, yani İranlı. İranlı evliyalardan. 7. asırda yaşamış. O adamın, Habib'in ne zaman yanında Kur'an-ı Kerim okunsa inleyerek ağlarmıştı. Halbuki Farsça konuşuyor, Arapça bilmiyor ama diyorlar ki sen Acemsin, Farsça konuşuyorsun. Arapça bilmediğin halde bu ağlamanın sebebi nedir diye soruyorlar. O da diyor ki evet, lisanım Acemidir, yani Farisidir ama kalbim Arabidir diyor. Kalbim anlıyor. Öyle Kur'an'ın ne dediğini bilmeyenler yine de Kur'an'ın okunuşu karşısında çok şeyler hissediyorlar. Evet. Onun manevi etkisini görüyorlar. Evliyalar Ansiklopedisi'nin 6. cildinin 271. sayfasında bu. Evet. Nizamettin Hamuş Hazretleri Buharalı bir Evliya, büyüklerin huzurlarında sohbetlerinde bulunurken uygunsuz düşünceler kalbe gelmemesi için gayret ve dikkat etmek gerekir diyor. Çok önemli bu. Büyüklerin huzurunda bulunurken uygunsuz düşünceler kalbe gelmemesi için gayret sarf etmelidir. Zira bu büyükler Allah Teala'nın izniyle o düşünceleri anlarlar ve bundan çok müteessir olurlar. Evet. Berde-i Sultan Hazretleri vardır. Eğridir'de türbesi var denizin karşısında. Orayı ziyaret etmek nasip oldu bize de. Kanuni devrinde yaşamış. Camiye giderken pek çok kimseyle karşılaştığı halde 2-3 kişiye selam verir, diğerlerine selam vermezmişti. Çünkü o insanlar ona kimi maymun suretinde, kimi tilki suretinde, kimi de köpek suretinde görünüyor. Adam tilki gibi kurnaz ama onu okuyor o. Yüzünü gördüğü zaman anlıyor. İşte adam ne bileyim maymun, bir öteye bir beriye. Bu kalemun gibi. Onların durumundan anlıyor da bunun için herkese selam vermiyordu Berde-i Sultan Hazretleri. Demek ki dünya boş değilmiş. Evet. Bakın Will Durant, Fransız bir yazar, İslam Medeniyeti diye eser yazmış. 164. sayfasında şöyle diyor. Ebu Said İbni Ebul Hayr, 1000. asırda yaşamış bunlar. İbni Sina'dan bahsederken, bakın o iki alim şimdi. Birisi mana alimi, birisi de müsbet ilmin alimi. Ebu Said İbni Sina için diyor ki, benim gördüklerimi o biliyor diyor. İbni Sina da diyor ki, benim bildiklerimi o görüyor. Hani İbni Sina biliyor, kitabında okumuş ama Ebu'l Hayr onu görüyor onları. Bunlar biraz deruni meseleler, tasavvufi meseleler ama herkesin hazmi de buna müsait olmayabilir. Fakat dünya boş değil. Hiç ummadığın kat kat mesafeye kat etmiştir. Evet. Bunun için bize edepli, bize saygılı sözler bırakmışlar. Bakın ne diyorlar. Bir insana 3 saniyeden fazla bakılmaz. Edep. Bakın edep kısmı bu. Bir insana 3 saniyeden fazla. Hani bir insana dik dik baktın mı ne bakıyorsun derler değil mi? Evet. Bir insana 3 saniyeden fazla bakılmaz. Ha, tanımak için şöyle bir bakarsın. Yüzünü çevirirsin.
İnsanlarla konuşurken de oturduğun ev kira mı diye sorulmaz. Sana ne ya? Kira da olsa kendi de olsa sana ne? Değil mi? Bir de hastaya neren ağrıyor diye sorulmaz. Düşünün şimdi. Neden ben sorarım? Sorarsın ama ondan sonra beğenmediğin cevabı alırsın. Hastaya neren ağrıyor diye sorulmaz. Ameliyat olana da nereden ameliyat oldun diye sorulmaz. Kendisi söylerse bir şey diyemezsin. Bekar bir insana neden evlenmiyorsun diye sorulmaz. Çocuğu olmayan bir insana onun yanında çocuktan bahsedilmez. İşte bizim çocuklar şöyledir, bizim çocuklar... Ya kardeşim adamın çocuğu yok. Ne bahsediyorsun? Hani bir atasözü var. Ne güzel değil mi? Asılmış adamın evinde ipten bahsedilmez. Çağrışım denir buna. Sen ip dedin mi adam dar ağacındaki urganı anlar. Ya çağrışım bu işte. Nasıl ki 1453 dediğin zaman Fatih Sultan Mehmet'i hatırlıyorsun. Çağrışıyor böyle. Getiriyor, aklına getiriyor. Evet. Emanet alınan eşya istenmeden geri götürülür. Evet. Emanet bir şey almışsın, işin bitmiş, onu vereceksin yerine. Ben emanet bir şey aldığım zaman gece yarısı dahi olsa işim bittiği anda onu götürür yerine veririm. Kişiye nereye gidiyorsun diye de sorulmaz. Yolda giden adama gidiyor. Nereye gidiyorsun? Sana ne ya? O kendi söylerse sen şey yaparsın. İşte bunlar görgü kaidesidir. Evet. Fakirin yanında servetten bahsedilmez biliyorsunuz. Hastanın yanında da sağlıktan bahsedilmez. Evet. Yine Mevlana'ya bırakalım sözü. Diyor ki kötülük bir tohumdur. Tıpkı iyilik gibi. Hani bahçeye bir tohum ekiyorsunuz. Ne ektiyseniz o bitecek orada. İşte her bir tohum insanları, toplumları ve dünyayı değiştirecek kadar güçlü nüveler taşır özünde diyor. Mevlana söylüyor. Şöyle bir hadise. Çölde devesiyle yol alan bedevi bakıyor ki yolda, çölde susuzluktan dudakları kurulmuş birine rastlıyor. Kendisinden su istiyor. Tabii kendisi deveyle giderken adam yerde su istiyor. Devesinden iniyor, ona su veriyor. Adam suyu içiyor. Tabii kana kana su içtiği için bir de kendisine kuvvet geliyor, can geliyor. Hemen bedeviyi devenin üzerinden itip deveye kendisi biniyor ve deveyi alıp kaçıyor.
Kaçmaya başlıyor tabii. Olayı ibretle izliyor devenin sahibi. Deve gitti, adama iyilik yaptı, su içirdi ama o deveyi aldı gidiyor ve arkadan bağırıyor. Tamam diyor, devemi al git ama bu hadiseyi kimseye anlatma diyor. Bakın eskilerin anlayışına bakın. Allah dostlarının anlayışına bakın. Hırsız da tuhaf buluyor bu sözünü. Niye diyor? Ya devesini aldın gidiyorsun ama bunu sakın anlatma kimseye diye söylüyor. Hırsız niye diyor bunu anlatmamamı istemiyorsun? Diyor ki eğer bunu sen başkalarına anlatırsan bu her yerde duyulur ve insanlar bir daha çölde susuz kalmış birini gördüklerinde ona asla yardım etmezler diyor. İşte insanlık bak. Ya öyle değil mi? Hep böyle siz şimdi sol elle su içiyor zannedeceksiniz. Çünkü telefonda öyle görülüyor. Bu benim sağ elim bakın. Yüzüğüm de burada. Saatim de sol elimde. Ama böyle ekranda öyle görünüyor tabii. Evet. Tasavvuf şairlerinden Şemseddin Sivasi Hazretleri 16. asırda yaşamış. Arapça ve Türkçe birçok eserler yazmış. Ve bir mesnevisinde şöyle söylüyor. Ola bu kitabım sana gülşen, safasın bi beha rahvası ruşen. Bahara hazan ermez müebbet, safa bezninde ol bunda muhallet diyor. Ne demektir bu? Osmanlıca kelimeler çok ya. Bu kitabım sana zevkine baha biçilmez ve manası aydınlık bir gül bahçesi olsun diyor. Kitaplar öyle. Böylece baharına hazan gelmez. Yani sonbahar görmezsin. Yeter ki sen hep manevi zevk meclisinde kal diyor. Evet. Bu akşamlık bu sözle bitirmiş olalım. Haftaya devam edeceğiz inşallah. Sabırla dinlediniz. Yine cuma gecemiz duamızı yapalım. Allah hepinizden razı olsun. Dünyanın hemen hemen en güzel zevklerinden birisi seni dinleyen birinin olması. Allah aşkına bizi yüzlerceniz dinliyorsunuz. Bir kısmınız isimleri yazıyor, bir kısmınız daha yazmıyorlar. Ama biz farkındayız. Sondan teşekkürlerinizi iletiyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Siz istediğiniz için biz de böylece sizin gönül dağarcığınıza bir şeyler aktarmaya gayret ediyoruz. Evet, hiç olmazsa bu cuma gecesi ölüler bizden dua bekliyor. Ya düşünün, bütün akrabalarımızın çoğunluğu ötede değil mi? Nerede baban, nerede anan, nerede deden, nerede ninen, dayıların, amcaların, nerede bunlar? Hep ötede işte. Dünyada kimimiz kaldı? Kimler var? Hep bizden sonrakiler var dünyada, değil mi? Bazen bizden öncekiler de gidiyor. Veya bizden sonrakiler de gidiyor. Bunun için şu sohbetlerin en güzel yönü bence hem bir şeyler duyuyoruz hem de ölülerimize dualar gönderiyoruz. Ve onlar bekliyorlar. Her cuma gecesi ne yapar ölülerimiz? Evlerini ziyaret ederler. Onların ruhları bedenleriyle değil. Bedenler gitti, çürüdü ama ruhlar baki. Ve evlerini ziyaret ederler. Acaba bizim için ne yapıyorlar? Neler ediyorlar? Nasıl yaşıyorlar? Bunun muhasebesini yaparlar. Kimisi güle güle mezarına gider, kimisi de üzülerek, ağlayarak kabrine döner. Bunun için ölülerimizi sevindirelim. Buyurun hep birlikte amin diyelim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim birahmetike ya erhamer rahimin. İlahel alemin, senin Habibin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dua bir ibadettir diyor. İbadetin özüdür diyor. Biz de o özle senin huzuruna geldik. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Ahirete göç etmiş bulunan anne, baba, akraba, eş ve bütün sevdiklerimizin, sevenlerimizin günahlarını affeyle. Mekanlarını cennet eyle, makamlarını âli eyle ya Rabbi. Seyyiatlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Azabı olanların azabını def eyle, raf eyle ya Rabbi. Rahmetinle, mağfiretinle onlara da cennet ve cemalinle müşerref olmayı nasip eyle ya Rabbi. İlahel alemin. Bizleri de görünür görünmez her türlü kazalardan, felaketlerden, musibetlerden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Hastalıklarımıza şifalar, dertlerimize devalar lütfeyle ya Rabbi. Mahsullerimize, kazançlarımıza bereketler, yuvalarımıza da huzur ve saadetler ihsan eyle ya Rabbi. Bizleri şeytanların ve şeytanlaşan insanların da şerlerinden muhafaza eyle ya Rabbi. <coughs> İlahel alemin, devletimize zeval verme. Devlet adamlarımıza, memleketimiz, milletimiz hakkında hayırlı işler yapmalarını nasip eyle. Adaletli davranmalarını nasip eyle. Hak ve hukuk gözetlemelerini nasip eyle ya Rabbi. İlahel alemin, milli birliğimizi, dini bütünlüğümüzü bozmak isteyen kafirlere, iç ve dış hainlere, nankörlere fırsat verme ya Rabbi. Kazmış oldukları kuyuya kendilerini düşür ya Rabbi. Kurmuş oldukları tuzakları başlarına geçir ya Rabbel Alemin. İlahel Alemin, din ve mukaddesatımıza dil uzatan, hele hele kutsal kitabımıza saygısız da davranan gençlerimize akıl ve izan nasip eyle ya Rabbi. Anne ve babalarına da terbiye edilmenin önemini anlat ya Rabbel Alemin. İlahel Alemin, günahkar ellerimizi açtık. Huzurunda, senin huzuruna güvenerek, rahmetine, mağfiretine güvenerek huzuruna geldik. Bizleri de huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin, bi hürmeti Seyyidil Murselin, velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.